İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda, bir anda, bir anda.
Atlayalım mı? Çok soğuk ama. Ev yüzerken ısınırız. Ben yüzme bilmiyorum ki, sen de bilmiyorsun.
E tamam işte atlamadan nasıl öğreneceğiz?
Babam söz verdi, yazın öğretecek bana. Kolluk da alacak. Birini sana veririm istersen, birlikte öğreniriz.
Öyle olmaz ya.
Neden?
E oğlum ben her zaman senin yanında olamam ki. Belki baban tek başına götürecek seni.
E ben söylerim, Efe de gelsin derim.
E ben gelemezsem sen yine de git ama, tamam mı?
Tek başına mı?
Ha tek başına. Ben bulurum seni sonra.
Efe.
Oğlum nerede kaldın ya? Lan dur, ne yapıyorsun ya? Şişt, dur tamam. Oğlum ne yapıyorsun, iyi misin ya?
İyi.
Oho sen haberi alır almaz böyle oluyorsan.
Ne haberi?
E oğlum doktora gitmişsiniz ya çocuk için ya.
Ha sen onun diyorsun.
Başka ne olacak?
Ne bileyim benim bir, biraz kafam karışık da.
Kolay mı lan, kız babası oluyorsun? Kolay mı? İşin çok zor.
Haklısın. Ne söyleyecektin bana?
Ha aslında ben senden bir şey isteyeceğim ya. Gelsene. Kardeşim ben bir şey yaptım. Aslı'ya evlenme teklif ettim.
Hah, Mine, Deniz geldi.
Ne, nerede?
Aşağıda Efe ile konuşuyorlar.
Ee, ne diyorsun?
Aa, kardeşim ben elimden geleni yaparım.
Oh sağ ol ya. Ee, yalnız şöyle bir şey var, bir günümüz var.
Tamam ben e, Atakan'la Halil'e de anlatırım. Biz ayarlarız bir şeyler, sen merak etme.
Tamam da oğlum bak bir sıkıntın falan varsa söyle ya.
Yok ya öyle biraz yorgunum.
Ha.
Deniz?
Canım.
Ne oldu tatlım ya, merak ettim. Ne yaptı Özge?
Ha e, iyiymiş canım ya. Yarın büyük ihtimalle taburcu edecekler.
Özge'ye ne oldu ya?
Aa, hiç sorma. Bir şişe ilaç içmiş.
Ha sen ondan mı böylesin sabahtan beri oğlum, söylesene ya. Ya bugün sizin en mutlu gününüz abicim, üzmeyin kendinizi ya, tamam işte.
Merak etme, üzmeyiz.
Sen şimdi gel, ben sana müsaadenle kocanın bir ifadesini alacağım ben. Gel bakayım, çıkart şunu gel.
Ya oğlum terletme şimdi.
Gel gel. Gel bakayım gel, geç karşıma. Şşş. Elin aybırsına benzemem ben ha.
İçinden geleni söyle, kalırsa yazık olur. Hayata küsüverirsin, hüzünler seni bulur. Bir şeyler yapabilirsem güzel gözlerin için. Başından geçeni anlat, masaldır benim için. Hele bir gel, uzaklar sana gelirsen hele bir gel. Bütün dertler bitiverir, hep seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel kurtar bizi.
Bütün bu küçük kırmızı keseler gelecekteki kalbin hücreleri. Sırayla her biri hareketleniyor ve uyum içerisinde atıyor. Bu ilk ritim hayatın tam tam sesleridir. Kalp denilen pompa, yaşam makinesi işliyor.
Nerede bu Deniz ya? Onun da burada olması lazım. Onu da izlemesi lazım.
Mineciğim yarın...